Selamlar arkadaşlar, hoş geldiniz hepiniz. Kendimi gösteremedim bu videoda ama notlarımı görüyorsunuz, elimi göreceksiniz yalnızca. Umarım iyisinizdir, güzel gidiyordur çalışmalarınız. Bırakmış olabilirsiniz. Şu an zaten tekrarlar yapılıyor. Ben de son günde artık tahmin videosunu atmak istedim. Bunu AYT'den önce de izliyor olabilirsiniz. Burada arkadaşlar tamamen ÖSYM verileriyle ilerlediğimi unutmamanız gerekiyor. Zaten notlarımın kısmına da yazdım. Sizlerin de kafasında karışıklık yaratmasın diye bu durum. Burada arkadaşlar videonun sonuna da mutlaka bakmanızı istiyorum. Dikkat etmeniz gereken eser özetlerini, dikkat etmeniz gereken mesnevi özetlerini ve dikkat etmeniz gereken bazı şiirleri koyacağım. Örneğin Cumhuriyet döneminde bu şiir kime aittir gibi sorularda yardımcı olacaktır arkadaşlar. Dediğim gibi videonun sonuna bunları ekleyeceğim. Yani bu videonun içerisinde not alamadım maalesef. Çok vaktim yok. Benim de finallerim olduğu için kusura bakmayın. Tabii ki sizlere daha detaylı videolar atmak isterdim. İsterseniz hemen başlayalım. Buradaki tüm yazarlar çıkabilir demeyeceğim arkadaşlar sizlere. Burada çıkmış ve çıkması muhtemel kişiler. Yani burada zaten toplamda 20 yazar falan var saydığım kadarıyla. Belki çok daha fazlasıdır. Ama arkadaşlar buradaki göreceğiniz yazarlarda bazılarında bu arkadaşlar şıklarda gelecek, kafanızı karıştırmasın şeklinde. Veya bu sene gelmesini tahmin ettiğim bazı kişiler var. Önemli gördüğüm bazı kişiler var. Gözümüzden kaçmamasını istediğim bazı kişiler var. Bunlara dikkat edeceğiz. İsterseniz hemen videoma başlayalım. Önce divan edebiyatındaki tahminlerimle başlayalım. Divan edebiyatıyla başlayalım. Burada benim soru beklediğim bir kısım Fuzuli'dir. Fuzuli'nin şıklarda da karşımıza fazlasıyla çıktığını görürüz. Ama arkadaşlar çıkmış sorularda baktığımızda Fuzuli'nin gelme ihtimalinin çok yüksek olduğunu düşünüyorum. Özellikle Fuzuli'nin kişilik özelliklerini ve tarzını bilmeniz gerekiyor. Onda da videomdaki notlara bakabilirsiniz. Başka bir edebiyat videom daha var. Bu videoyu yeni izleyenler için. Ben Rindi Zahid, Bengübade eserlerinin sorulabileceğini düşünüyorum. Veya burada arkadaşım Heftücam isimli eser sizlerin karşısına çıkabilir. Hadikatü Süeda isimli eseri de önemli. Süleyman Necat'ı neden, Süleyman Çelebi, Süleyman Necat diyorum. Süleyman Çelebi'yi neden yazdığımı düşünürseniz arkadaşlar Vesiletün Necat isimli eseriyle ünlüdür ve şık olarak gelmiştir. Soru olarak geleceğini düşünmüyorum ama şıklarda karşınıza Süleyman Çelebi çıkarsa veya Vesiletün Necat isimli eser çıkarsa kafanızın karışmasını istemediğim için burada karşınıza not aldım. Benim çıkmasını beklediğim 3 yazar Aşık Paşa, Ahmet-i Dai ve Ahmet Fakih'tir. Aşık Paşa'ya baktığımızda Garipname eseriyle karşılaşacağız. Burada ben Aşık Paşa'yı aşkın fakir olduğunu ve Aşık Paşa'nın garip olduğunu kodlayarak böyle kafamda kodlamışım. Burada şık olarak 3 senede geldiğini görüyoruz. Burada arkadaşım bence Aşık Paşa çok dikkat edilmesi gereken bir yazardır. Didaktik bir eserdir bu. Buna bana göre dikkat edin. Ahmet-i Dai'ye baktığımızda Ahmet-i Dai hem isim olarak karşımıza şıklarda çıkmıştır hem de eseri karşımıza çıkmıştır. Çengname isimli eseri sizler için önemlidir. Alegorik bir eserdir. Tasavvufi alegorik bir eserdir. Ben Ahmet Dai'nin çıkma ihtimalinin yüksek olduğunu düşünüyorum. Ahmet Faik'e baktığımızda Çarhname isimli eseriyle ünlüdür. Şıklarda gelmemiştir ama bu üçlünün önemli olduğunu düşünüyorum. Mesela Çarhname ile Çengname'yi karıştırabilirsiniz. O yüzden arkadaşım dikkat edelim diye yazdım.
Bana sorarsanız ben bu sene Aşık Paşa'dan veya Ahmet-i Dai'den soru bekliyorum açıkçası. Şeyhi'ye baktığımızda Şeyhi de sorulan yazarlardan bir tanesi. Burada soru olarak gelmiş, daha sonra şık olarak gelmiş. Şeyhi'nin sorulma ihtimali de var. Şeyhi'de mesela sizlere Harname Mesnevisinin özetini vererek sorabilir. Ama bu kolay bir soru olarak kalır. Mesnevi sorularının daha zor geldiğini görebiliyoruz artık. Bu yüzden Şeyhi'nin ben eseri verilerek sorulabileceğini zannetmiyorum. Yine de arkadaşlar şık olarak gelirse veya soru olarak gelirse yine de aklınızda bulunmasını rica ediyorum. Tevfik Fikret'e baktığımızda burada ben Tevfik Fikret'in şık olarak gelebileceğini düşünüyorum. Soru olarak geleceğini düşünmüyorum. Burada Hanı Yağma şiiri sizler için önemlidir. Haluk'un Defteri Tarihi Kadim ve Rübab-ı Şikeste yani Kırık Saz isimli eseri sizler için önemli. Burada Şermin isimli hece ölçüsüyle yazdığı nazım türündeki hikayeyi de bilmeniz gerekiyor. Burada arkadaşlar manzum hikayesi pardon. Yani Tevfik Fikret'in soru olarak geleceğini düşünmüyorum ama şık olarak gelebileceğini düşünüyorum. Ama soru olarak gelme ihtimali de yüksektir. Çünkü şıklarda fazlasıyla gördük kendisini. Tevfik Fikret'e de dikkat etmeniz gerekiyor diyelim. Memduh Şevket Esendal arkadaşlar geçen sene zaten karşımıza şık olarak gelmişti. Bu sene soru gelme ihtimali var mıdır? Yine vardır ama ben geçen sene şık olarak gelmiş birinin soru olabileceğini pek düşünmüyorum. Yine de eserlerini bilin diye yazdım çünkü dikkat etmeniz gerekiyor. Yani şıklarda mesela Memduh Şevket Esendal çıkar, karıştırırsın biriyle. Buna dikkat et diye yazdım. Ayaşlı ve Kiracıları Vassaf Bey senin için önemli. Mendil Altında öyküsü önemli. Otlakçı öyküsü de önemli. Bu dört eseri bilsen senin için yeterli olacaktır. Yakup Kadri benim soru gelmesini beklediğim önemli yazarlardan bir tanesi. Ben bu sene açıkçası ya şıklarda ya da sorularda geleceğini düşünüyorum. Ben bu sene şöyle bir şey düşünüyorum. Yakup Kadri'nin eserinin özetini verip sizlere sorabilir. Çünkü şık olarak gelmiş, hiçbir zaman soru olarak gelmemiş. Yakup Kadri bana göre önemli bir yazardır. Burada da ben eseri sorarsa Sodom ve Gomorre'den, Yaban'dan sorabileceğini düşünüyorum. Ankara romanı da sizler için önemlidir arkadaşlar. Bana göre buradaki eserlerin hepsini ezberleyin ve buradaki eserlerin de özetlerini mutlaka okuyun. Özellikle bakın saydığım Yaban, Sodom ve Gomorre ve Hüküm Gecesi sizler için önemlidir. Bu üç romanın özetlerine mutlaka bakıyorsunuz. Yaban, Hüküm Gecesi, Sodom ve Gomorre, Ankara, Nur Baba. Bunlar sizler için önemli romanlardır arkadaşlar. Yakup Kadri'nin kişisel özelliklerini de YouTube videomun uzun halinde izleyebilirsiniz veya okuyabilirsiniz arkadaşlar. Tarık Buğra birçok kişinin aslında geri plana attığı bana göre önemli yazarlardan bir tanesi. Neden? 2018 yılında sadece şık olarak gelmiş ve ondan sonra hiçbir zaman gelmemiş. 6 yıl aradan sonra soru gelir mi? Gelebilir, ÖSYM yapar ve ÖSYM'nin bir taktiği arkadaşlar. ÖSYM şıklarda adını geçirmediği hiç kimseyi sormamış. Bakın Haldun Taner yıllar önce şıklarda varmış tiyatro sorusunda. Haldun Taner'i sizlere sordular. Ahmet Kutsi Tecer yıllardır varmış. Ahmet Kutsi Tecer'i 2022'de tiyatrosunu sordular. Yani arkadaşlar ÖSYM'nin bir taktiği, ÖSYM çıkmış sorularda ne varsa, şıklarda ne varsa bunu soruyor. ÖSYM hiçbir zaman bunu değiştirmemiş. Sadece aralarda farklı kişiler sormaya devam etmiş TYT AYT sınavlarında.
Romanına baktığımızda Küçük Ağa'nın, İbiş'in Rüyası'nın, Firavun İmanı'nın ve Osmancık'ın önemli olduğunu düşünüyorum. Burada arkadaşlar ben Küçük Ağa'nın ve Osmancık romanlarının özetlerinin okunması taraftarıyım. Sizlere bu romanların özetlerini verip sorabilir. Bana göre gelirse de çok eleyici bir soru olur ki 2018'den bu yana hiç soru gelmeme ihtimali Tarık Buğra'nın gelme ihtimalini bana göre artıran bir etken ÖSYM açısından. Postmodernist yazarlara baktığımızda burada Selim İleri benim çok gözüme çarpıyor. Çünkü Selim İleri hiçbir zaman gelmedi bu arada. Oğuz Atay falan geldi diye biliyorum. Burada Selim İleri'nin ben önemli bir eser yazar olduğunu düşünüyorum ve eserinin de önemli olduğunu düşünüyorum. Burada Cumartesi Yalnızlığı ve Pastırma Yazı sizler için önemlidir. Bu iki eseri bana göre ezberleyin. Postmodernist dönemde olduğunu bilin. Yani şıklarda bile gelirse Selim İleri sizleri ileri atacak bir yazardır. Yani kafanızı karıştırmayacak bir yazardır. Bana göre Selim İleri bu sene gelir. Nedensiz bir şekilde hissediyorum arkadaşlar. Güngör Dilmen'e baktığımızda Midas üçlemesiyle bana göre bu sene gelmesi çok yüksek ihtimal tiyatroculardan bir tanesi. Çünkü ÖSYM artık Cumhuriyet romanlarından falan ziyade tiyatro sorularında eleyici sorular sormayı tercih ediyor. Örneğin Ahmet Kutsi Tecer'in Koç Yiğit Köroğlu tiyatrosu gibi. Üçlemesindeki eserleri bana göre bilmeniz gerekiyor. Örneğin Güngör Dilmen'i sorarsa sizlere Midas üçlemesine sahiptir. Troya içinde vurdular beni veya Canlı Maymun Lokantası gibi tiyatroları bulunur şeklinde kişiliğinden de bir şeyler söyleyerek sorabilir arkadaşlar. Dikkat etmeniz taraftarıyım. Ahmet Hamdi Tanpınar en son 2018 yılında şık olarak gelmiş. Ondan sonra da hiçbir zaman gelmemiş. Ahmet Hamdi Tanpınar sorulur mu? Sorulur arkadaşlar. Önemlidir. Ahmet Hamdi Tanpınar'ın zaman kavramına verdiği önemi bilmeniz gerekiyor. Huzur, Mahur Beste, Sahnenin Dışındakiler ve Saatleri Ayarlama Enstitüsü, bunların hepsini ezberleyin. Burada arkadaşlar dikkat etmeniz gereken bir hususta bunların eser özetlerini mutlaka okumanız. Özellikle Saatleri Ayarlama Enstitüsü ve Huzur romanlarının özetleri sizler için önemlidir. Bana göre bir roman özeti sorarsa yine sorulabilecek yazarlardan bir tanesidir. Tarz olarak da edebiyatımızda farkını ortaya koyan bir yazardır. O yüzden sorulma ihtimali yüksek. Samim Kocagöz. Ben Samim Kocagöz'ü arkadaşlar şöyle ki sadece hisler nedeniyle yazdım. Nedenini bilemiyorum ama hissediyorum sanki. Veya böyle içime doğuyor gibi. Hiçbir zaman çıkmamış. Çıkması var mı? Olabilir. LYS zamanlarında sorulmuş. Belki de çıkmayacak ama ben yine de dahil etmek istedim. İçim rahat etsin istedim. Burada arkadaşlar Samim Kocagöz'de Kalpaklılar ve Dolu Dizgin eserleri sizin için önemli. Hikayesinde Sam Amca'ya dikkat etmeniz gerekiyor ve ben Sam Amca'ya ve Kalpaklar eserine dikkat etmeniz gerektiğini düşünüyorum. Nedensiz bir şekilde hissettiğim için koydum. Yani bana kızmayın ama boş bilgi değil, en azından öğrendiniz. Yaşar Kemal. Yaşar Kemal en son arkadaşlar şık olarak sorulmuş. 2024 yılında soru gelme ihtimali yine çok yüksek bir yazarlarımızdan bir tanesi. İnce Mehmet, Orta Direk, Yerdemir Gökbakır, Ölmez Otu, Demirciler Çarşısı Cinayeti ve Yılanı Öldürseler sizler için önemli. Sarı Sıcak hikayesi de çok önemlidir. Buradaki tüm eserleri ezberliyorsun. Yaşar Kemal'in soru olarak gelme ihtimali yüksektir ÖSYM Bu tarz yazarlarımızı seviyor. Talip Apaydın nedensiz bir şekilde bunu da hissettiğim için yazdım. Ben Talip Apaydın'da sorulursa Sarı Traktör ve Tütün Yorgun eserlerinin sorulacağını düşünüyorum. Burada da hissettiğim şey yazdım. Gerçekten bana kızmayın ama nedensiz bir şekilde hissettim. Yani Talip Apaydın ben sorulabileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Şıklarda gelebilme ihtimali yüksek iki yazarımız Behçet Necatigil her zaman şıklarda gelmiş. Ben soru gelebileceğini yine düşünmüyorum. Evliler şairi olarak anılır arkadaşlar. Çok önemli değildir eserleri. Yine de yazdım bilmeniz için. Attila İlhan. Attila İlhan'da şiir tarzında bir soru gelebilir belki ama ben onu da yüksek ihtimal görmüyorum. Yine de arkadaşlar Attila İlhan'ın da eserlerini bilebilirsiniz. Kurtlar Sofrası sizler için önemli. Sisler Bulvarı ve Ayrılık Sevdaya Dair şiiri önemlidir. Ayrılık Sevdaya Dair şiirini mesela verip sizlere sorabilir. Bu şiir kime aittir veya hangi dönemdeki yazara aittir diyebilir. Maviciler diyerek geçebilirsiniz bu soruyu da. Halit Karay tuhaf bir şekilde ben bu sene sorulabileceğini düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar her zaman şık olarak gelmiş. Bakın şurada özellikle 2019 senesinde 3 tane şıkta Refik Halit Karay var. Her zaman şık olarak gelmiş. Ben soru olarak gelebileceğini nedensiz bir şekilde düşünüyorum. Burada gelirse Bugünün Saraylısı'ndan, Anahtar'dan, Yezid'in Kızı'ndan ve İstanbul'un İç Yüzü isimli romanlarından gelebileceğini düşünüyorum arkadaşlar. Bana göre 2004 yılında şık veya soru olarak karşınıza gelebilir ama ben nedensiz bir şekilde soru olarak gelebileceğini düşünüyorum. Çünkü yıllardır bakın şık olarak gelmiş. Bu sene gelme ihtimali yüksek yazarlarımızdan. Kadın yazarımız Halide Nusret Zorlutuna kadın yazarların annesi olarak geçiyor. Pınar Kür ve Emine Işınsu'nun anneleri olarak geçiyor. Emine Işınsu'nun annesi, Pınar Kür de kendisinin torunu oluyor. Burada Git Bahar isimli şiiri önemlidir sizler için arkadaşlar ve ben Halide Nusret Zorlutuna nedense bir şekilde bu sene sorulabileceğini düşünüyorum. Firuzan falan öldü. Alev Alatlı öldü. Ama mesela Alev Alatlı'sı çıkabilir. 2019 senesinde öldüğünü hatırlıyorum. Firuzan'ın bu sene Şubat ayında öldüğünü biliyorum. Yani Şubat ayında ölmüş birisini hemen bu sene sınava dahil etmek normal bana göre değil. Çünkü Sezai Karakoç daha önce ölmüştü. Sezai Karakoç'u 2 sene sonrasında sordular TYT Türkçe'de. Yani Sezai Karakoç sorulmadıysa hemen Alev Alatlı'yı sorabileceklerini düşünmüyorum. Ki edebiyatta da çok öne çıkan birisi değildi Sezai Karakoç kadar. Halide Nusret Zorlutuna'nın ben daha fazla gelebileceğini düşünüyorum kadın yazarlar arasında veya Halide Edip de gelebilir bu sene. Ama Halide Nusret Zorlutuna neden bir şekilde var. Veya şu soruyu mesela yazıyorum. Benim Küçük Dostlarım isimli öğretmenlik anılarını anlattığı bir anı kitabıdır. İsimli bir anı defteri vardır. Öğretmenlik yıllarında yazdığı diye anlatır sizlere. Git Bahar isimli şiiri önemlidir. Kadın yazarların annesi olarak geçer. İşaretliyorsun. Halide Nusret Zorlutuna geç. Orhan Kemal arkadaşlar önemlidir. Orhan Kemal her zaman bakın senelerde şık olarak gelmiş. Soru gelme ihtimali yüksek yazarlardan bir tanesi. Bu adamın da eser özetlerini mutlaka ama mutlaka okuyorsunuz. Burada dikkat etmeniz gereken eserlerden bir tanesi Baba Evi'dir. Hanımın Çiftliği'dir. Bakın Hanımın Çiftliği'nin özetini mutlaka okuyun. Eskici ve Oğulları'dır. Daha sonrasında Devlet Kuşu sizler için önemli arkadaşlar. Burada dikkat etmeniz gereken eserler bunlar. Necati Cumalı, ben tiyatroda da yine sorulabileceğini düşünüyorum ama tiyatroda Güngör Dilmen'i düşünmüştüm. Necati Cumalı'ya baktığımda soru olarak gelmiş. Tekrar bu sene soru olarak gelme ihtimali veya şık olarak gelme ihtimali vardır. Burada tekrar karşımıza şık olarak çıktı mesela 2022 senesinde geldi. Necati Cumalı'nın ben yine sorulabileceğini düşünüyorum. Çünkü çok uluslararası düzeyde de popülarite kazanmış bir yazarımızdır.
Susuz Yaz hikayesiyle kazandı arkadaşlar. Burada tütün üçlemesini mutlaka bilmeniz gerekiyor. Burada üçlemeler önemli. Ben Güngör Dilmen'de Midas üçlemesinin gelebileceğini düşünüyorum. Fakir Baykurt'ta da Irazca üçlemesi vardı büyük ihtimalle. Umarım yanlış dememişimdir. Bunlar sizler için önemli arkadaşlar. Buradaki eserleri de mutlaka ezberleyin. Necati Cumalı'nın da gelebileceğini ben düşünüyorum. Şimdi buradaki şiirler var. Ben bunu videonun en sonuna koyacağım. Buradaki isimlerden soru bekliyorum. Şiir sorusu çıkarsa ben bu sene arkadaşlar Nazım Hikmet'ten Makinalaşmak İstiyorum şiirini bekliyorum. Orhan Kemal diyorum. Orhan Veli'den gelirse Anlatamıyorum şiiri gelebilir. Hüseyin Nihal Atsız da Mutlak Seveceksin veya Geri Gelen Mektup isimli şiirleri verebilir. Ahmet Arif'te Anadolu şiirini bekliyorum. Çünkü arkadaşlar ÖSYM'nin tarzını çözdüm. Şu şekil bir tarzı var. Mesela şiirleri veriyor ya, bu şiirin ismi mutlaka aynı oluyor. Mesela İlhan Berk'in arkadaşlar Troya isimli bir şiiri var, tamam mı? Şu an tam olarak cümlesini unuttum da. Troya ile başlıyor şiir. Yani sizlere mesela İlhan Berk'in şiirini ezberleyin demiyor aslında. İlhan Berk'in şiirinin adı zaten Troya'da, şiirin adını gerçekten şu an unuttum da Troya ile başlıyor. Troya nokta nokta diye gidiyor. Şiirin başlangıcı da öyle başlıyor. Yani sizlere arkadaşlar bunları böyle soruyor. Mesela Orhan Veli'nin şeyini sormuş. Anlatamıyorum şiirini sormuş. Burada dikkat etmeniz gereken nokta bunlar. Mesela Mehmet Akif Ersoy sordu. Mehmet Akif Ersoy sorduğunda küfe böyle geçiyordu şiirin kelimesinde. Yani sizlere içerisinde şiirin adı geçmeyen bir eseri sormuyor ÖSYM. O yüzden de belirgin yazarları sorar her zaman. Ben bu sene nedensiz bir şekilde Nazım Hikmet'in Makinalaşmak İstiyorum eserini veya arkadaşlar Hüseyin Nihal Atsız'dan Geri Gelen Mektup veya Mutlak Seveceksin isimli şiirleri bekliyorum. Burada karşınıza Ziya Gökalp veya şey de çıkabilir. Mehmet Emin Yurdakul da çıkabilir. Bunlar da sizler için önemli diyelim. Videomuz bitti arkadaşlar. Umarım hepiniz beğenmişsinizdir. Fayda sağlamıştır sizlere. Videonun sonunda beğenmenizi ve abone olmanızı rica ediyorum. Bazı arkadaşlar video başkalarının karşısına çıkmasın diye beğenmiyormuş ama maalesef benim emeğime yazık ediyorsunuz. Canınız sağ olsun sizlerin. Hepinize faydalı olabiliyorsam ne mutlu bana. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın. Videonun sonundaki notları okumayı ve ezberlemeyi ihmal etmiyorsunuz. Şiirleri de mutlaka göz atın arkadaşlar. Hoşçakalın. Hepinizi seviyorum.